Kediler sadece sevimlilikleriyle değil, aynı zamanda iyileştirici etkileriyle de dikkat çeker. Bilimsel araştırmalar, kedilerin mırıltılarının fiziksel ve ruhsal sağlık üzerinde olumlu etkiler yarattığını ortaya koymaktadır. Mırlama frekansı genellikle yirmi yüz kırk hertz arasında değişir ve bu frekans, kemik yoğunluğunu arttırma, doku yenilenmesini destekleme gibi fiziksel faydalarla ilişkilendirilir. Aynı zamanda kedilerin sakin varlığı, stres ve anksiyeteyi azaltarak duygusal destek sağlar. Kedi sahipleri üzerinde yapılan araştırmalar, onların kalp sağlığı için de faydalı olduğunu, kan basıncını düşürdüğünü ve kalp krizi riskini azalttığını göstermiştir. Ayrıca kediler, huzur evleri ve hastanelerde terapi hayvanı olarak kullanılmakta, otizm ve dikkat eksikliği gibi rahatsızlıkları olan bireylerde sakinlik ve odaklanma sağlamaktadır. Bazı inanışlara göre, kediler negatif enerjiyi emerek ortamın enerjisini dengeleyebilir. Onlarla zaman geçirmek, uyku kalitesini artırmaktan stres seviyesini düşürmeye kadar birçok alanda yaşam kalitesine katkı sağlar. Kediler, fiziksel ve ruhsal iyileşme için eşsiz birer dost ve doğal bir terapisttir. Daha fazla bilgi için takipte kalın.